Arkadaşlar tekrardan merhaba. Teneffüs arası bir çile dedik ve geldik. Şimdi geldik ama çilemiz bundan olsun, soru çözelim değil mi? Tek derdimiz soru olsun. Şimdi biz diğer derste fonksiyon kavramını öğrendik. Detaylı bir şekilde ele almaya çalıştık. Tabii ki bu yani fonksiyonla ilgili sorular bitecek midir? Elbette bitmeyecek. Ama bu oturumda işleyeceğimiz konu fonksiyon çeşitleri olacak. Ama ben birkaç tane daha soruyla sizi karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. Yani var mı, önceden çözdük mü ya da ne düşünüyorsunuz? Sorumuz şöyle sevgili arkadaşlar. F 2 nokta. Aç parantez eksi 3 virgül 2 kapa köşeli parantez. Bunu şöyle okuyalım mı? Eksi 3 virgül 2 yarı açık aralık. Doğru olabilir mi?
Vallahi parantezlerle ilgili hiçbir bilgim yok.
Oh my god.
Olabilir mi diyebiliriz.
Tamam. Bunu not alalım. Arkadaşlar burada eşitsizlik, reel sayılarda eşitsizlik aralığından bahsediyoruz. Bu ne demek hocam? Eksi 3 dahil değil.
Ha, köşede parantezi mi kastediyorsunuz?
Evet, eksi 3,2 yarı açık aralık dedik.
Ha, yarı açık deyince onu algılayamadım. Köşede parantez dahil oluyor. Yuvarlak dairesel olduğu zaman dahil olmuyor diye biliyorum.
Evet.
Ha, şimdi oldu.
Yani biz tabii sayı doğrusuna aktardığımızda eksi 3'ün bulunduğu yere bir tane boş yüzük getiriyoruz arkadaşlar. Diğer eksi 3'ün sağına doğru 2'ye doğru ayak izlerimi çamurlayarak yürüdüğümde o sayı doğrusu üzerinde 2'ye geldiğim noktada da ne geçireyim? Gazoz kapağı geçireyim. <laughs> Küçük bir boşluktan etrafı dolu ya. Halka içi dolu olacak çocuklar. Bu da 2'nin dahil olduğu anlamına gelir. Gerçek sayılarda aralıktan bahsediyoruz. Diyor ki eksi 3,2 yarı açık aralıktan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Fx eşittir, fdx eşittir 3x artı 1 olduğuna göre f fonksiyonun görüntü kümesini bulalım arkadaşlar. Şimdi ne diyorsunuz? Oh. Fikriniz nedir?
Ben derim ki öncelikle x'in önündeki katsayı 3 olduğu için bu demek oluyor ki eksi 3 ile 2 aralığını önce 3 ile çarp. Ortaya 3x'i yaz. Sonra 3x artı 1 dediği için de artı 1 var. Her tarafı artı 1 ekle. Yani ortadaki sayı 3x artı 1'i vermiş olsun.
Evet, doğru bir süreç.
Dahil amin.
Teşekkürler Rabia. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Eksi 3,2 yarı açık aralığını eşitsizlik gösterimini nasıl yapıyoruz? Bu bizim tanım kümemiz. Tanım kümemiz nelerden oluşuyordu? X'lerden oluşuyordu. Eksi 3, 2 yarı açık aralığını yazalım mı? X'in bulunduğu bu aralığı. Eksi 3 küçüktür x, küçük eşittir 2. Bakın tekrar edelim. Eksi 3 küçüktür x, küçük eşittir 2. Bakın x'in aralığını yazdık. Var mıdır bir problem?
Hayır.
Süpersiniz. Daha sonra ben bu fonksiyonun görüntü kümesini bulacağım arkadaşlar. Biliyorum ki f, x, f'de x eşittir y dedik. Burada y'yi yani çıktıya dönüştüren kural ne? X'in 3 katının bir fazlası. Yani görüntüyü verecek olan kim? 3x artı 1. X'in bulunduğu aralığı neye dönüştüreceğim? 3x artı 1'e dönüştüreceğim sevgili çocuklar. Nasıl dönüştüreceğiz? Eksi 3 küçüktür x, küçük eşittir 2. Neyle çarpacağız? Buradaki eşitsizlikteki her bir ifadeyi 3 ile çarpacağız. Eksi 3 ile 3'ü çarparsak ne olur arkadaşlar?
Eksi 9.
Eksi 9. Eksi 9 küçüktür 3x. Küçük eşittir. 3 ile 2'yi çarparsak 6.
6.
Eksi 9 küçük eşittir, pardon, küçüktür 3x, küçük eşittir 6. 3x artı 1 olması gerekiyor. Eşitliğin her tarafına artı 1 eklenir. Eksi 9 artı 1 daha
Eksi 9 artı 1.
Eksi 8
Eksi 8.
eksi 8 artı 1 küçük eşittir 6 artı 1 daha
küçüktür 3x artı 1 küçük eşittir 7.
7.
7. Süper. Eksi 8 küçüktür 3x artı 1. O da küçük eşittir 7. Bakın buradaki 3x artı 1 bizim y'miz arkadaşlar. Fx eşittir 3x artı 1. Bu da eşittir y'dir. Yani a dediğimiz aslında bu tanım kümesinin f altındaki görüntüsünü verecek olan 3x artı 1'in aralığıdır. Eksi 8 dahil olmadığı için soluna açık parantez koyuyoruz. Eksi 8 virgül 7. 7'nin de sağına köşeli parantez koyuyoruz sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı acaba?
Hocam 3x artı 1 <laughs> biraz sorunun başına döneceğim de 3x artı 1'i biz neye göre aldık onu ben anlayamadım da.
Neye göre aldık? Fx eşittir f'de x. X'in f altındaki görüntülerini eşleştiren kural ne? 3x artı 1'miş.
Ha, o sorudan mı verdi? Ha tamam, ben orayı kaçırmışım.
Soruda var zaten. Tabii tabii.
Tamam.
Soruda var ve ben bu sorudakini kullanıyorum zaten. Anlaştık mı?
Hocam <clears throat> bir daha anlatabilecek misiniz?
Evet, dinliyorum. Elbet bir gün buluşacağız.
Darırım dum. Evet, soruya geçiyorum. Soruda buluşabiliriz.
Şu an kafam bayağı karıştı çünkü şu an. <chuckles> <chuckles>
Karışan kafayı severim. Tam benim. Evet, şimdi f 2 nokta eksi 3,2 yarı açık aralıktan dan diyorum ya çocuklar.
Hı.
Dan nereye? İngilizceciler neydi? To from muydu? Den.
Aynen.
Ha, okey. Eksi 3 2 yarı açık aralıktan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonu var. Hemen bunu okuyoruz zihnimizde. Tanım kümesi eksi 3,2 yarı açık aralık.
Hı hı.
Eksi 3 dahil değil. 2 dahil.
2 dahil.
Bu aralıktaki reel sayılar benim tanım kümem cepte.
Tamam. Tamam.
F de x eşittir 3x artı 1 olduğuna göre f fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz diyor.
İşte buradan sonrası.
F fonksiyonunun görüntü kümesini bana kim verecek? X'in f altındaki görüntülerle eşleştirmesini sağlayan ifade, eşleşmesini sağlayan ifade 3x artı 1. 3 katının bir fazlasını aldığımda görüntüleri elde etmiş oluyorum.
Hı.
Şimdi dönüyorum tanım kümesine. Eksi 3,2 yarı açık aralık. Bunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Tanım kümesinde x'lerden oluşur. Eksi 3 küçüktür x, küçük eşittir 2 diyoruz.
X küçüktür. X küçük eşit 2. Tamam.
X'in aralığını yazdık.
Evet.
Bu x'in aralığından ben neyi elde etmek istiyorum? Görüntü kümesini. Görüntü kümesini veren ifade kim?
Hı.
3x artı 1.
3x artı 1.
3x artı 1'i bulmak için bu eşitsizlikte sırayla önce 3 katını alıyoruz. Sonra ne ekliyoruz arkadaşlar? 1 eklemiş oluyoruz. Eksi 3 küçüktür x, küçüktür, küçük eşittir 2. Her birini 3 ile çarpıyoruz. 3 ile eksi 3'ü çarparsak eksi 9.
Hmm. <clears throat> Anladım.
Eksi 9 küçüktür 3x küçüktür 6. Sonra her birine 1 ekliyoruz. Eksi 9 1 eksi 8 küçüktür 3x artı 1 küçük eşittir 6.
Eksi 8. Hı. X artı 1 küçük eşittir.
Ay 7 pardon.
6, 7, 7 buçuk. Aynen.
Şimdi 3x artı 1 görüntüyü veren ifadeydi.
6.
Bunun aralığı neymiş? Eksi 8 dahil değil. 7'ye doğru yürüyoruz. Yürüdüğümüzdeki bıraktığımız iz bizim o aralıktaki reel sayılar diyoruz ya arkadaşlar. O aralıktaki reel sayıları tanımlıyorum ben. Yürüdüğümüz, bıraktığımız iz sayı doğrusunda. Çünkü orayı biraz kalınlaştırıyoruz. 7 de dahil 7 yazıp köşeli parantezle sağını kapatıyoruz. Anlaştık mi?
Aynen.
Tamam.
Eksi 8'den sonraki giden sayı belli mi?
Anlaştık.
Yani hani sabit kalan ya da eşit olan şey.
Yok zaten eksi 8'i pardon, eksi 8 tarafına açık parantez koyduk.
Ha. Ama
Eksi dahil değil.
ha, o zaman sonsuz oluyor galiba, değil mi?
Eksi 8 dahil değil. Sağa doğru yürüyorum kızım.
Hı.
Sağa doğru yürüdüğümde de o aralıktaki yürüdüğüm her sayıyı alıyorum.
Hı.
Reel sayıları alıyorum. En son nereye kadar? 7'ye kadar. 7 de dahil.
He,
Çünkü sağına köşeli parantez koymuş oluyoruz.
tamam, anladım.
Anlaştık mı?
Hı hı. Teşekkür ederim.
Süper. Gelsin diğer sorumuz. F'de x artı 2 eşittir x üzeri 2 artı 2x eksi 5 fonksiyonu veriliyor. G'de x eşittir f aç parantez x eksi 2 kapa parantez olduğuna göre G'de 3 kaçtır? A eksi 7, B eksi 6, C eksi 5, D eksi 4, E eksi 3 sevgili arkadaşlar.
Hocam
Buyurunuz efendim.
iki tane düşüncem var da.
Hocam bir daha okur musunuz?
G'yi X'in yerine yazıp sonra X gördüğümüz yere 3 mü yazacağız? Yoksa direkt G'nin olduğu yere 3 mü yazacağız?
Da bilmiyorum uşağım. Şimdi soruyu okuyayım tekrar.
İşte o arasında kaldım.
F aç parantez x artı 2 kapa parantez eşittir x üzeri 2 artı 2x eksi 5 fonksiyonu veriliyor. G'de x eşittir f aç parantez x eksi 2 kapa parantez olduğuna göre G'de 3 kaçtır diyoruz arkadaşlar. Şimdi Burak'cığım buyurunuz efendim.
Hocam biraz uçuk bir rakam olacak belki ama söyleyeceğim.
Dinliyorum efendim.
Gerçi hocam şıklarda yoktu doğru. 30 olarak buldum ama sanırım değil.
Oy uşağım ama şıklarda yok. Senin için şık okuyorum.
Hocam
30, 40, 50, 60, 70. Hı, evet.
Hocam GX'i bir daha söyler misiniz?
Yok hocam ya.
G'de x eşittir. X'in G altındaki görüntüsü eşittir. X eksi 2'nin F altındaki görüntülerine eşitmiş. Bakın bunun Türkçe manası, anlamı, sözel anlamı bu. X'in altındaki görüntüleri efendim
Aa, bunlar eşit mi? Bunlar eşit mi? Ben de diyorum niye böyle var?
eşit. Bakın G'de x eşittir. F'de x eksi 2 ne demek çocuklar? Bunu nasıl biz zihnimizde anlamlandıracağız? Diyeceğiz ki x'in G altındaki görüntüleri X eksi 2'nin f altındaki görüntülerine eşitmiş diyeceğiz. Şimdi G'de 3 kaçtır diyor.
X eksi 2'yi 3'e eşitleyip f'te mi yazacağız o zaman?
Şimdi ben burada G'de x'in yerine 3 yazacağım çocuklar. Şimdi bana G'de 3'ü sormuyor mu?
Hı hı.
G'de x fonksiyonunda x yerine doğrudan 3 yazacağım. Doğru mudur?
Doğru.
Evet.
G'de 3'ü f fonksiyonu türünden bulmamı istiyor. Çünkü karşısında f fonksiyonu var.
Evet.
F fonksiyonun içindeki tanım kümesi de ne? X eksi 2. Buradaki x yerine 3 yazacağım. Neden hocam? Eşitliğin solunda G'de x'te x yerine 3 yazdığım için sağında var olan x'in yerine de 3 yazacağım. 3 eksi 2'den ne olacak?
1.
1.
1. Demek ki G'de 3 F'de 1'e mi eşitmiş?
Evet.
Tamam. Soru bitti çocuklar. G'de 3'ü bulmak istiyorsam 3'ü ne yapmam lazım? F'te 1'in görüntüsünü mü bulmam lazım?
O zaman fx'te x gördüğüm yere 1 mi yazacağım?
Evet.
Hadi yaz bakayım da sazan 1 diyeyim, saymaya başlayayım.
Yok hocam, yazmaktan vazgeçtim. <laughs>
<laughs> Şimdi yazalım yazalım, korkma. Sazan 2'de ben olayım. Şimdi x artı 2, x'in yerine 1 yazarsan 1 2 daha ne olur?
3.
3.
3 olur. Ben f'te 1'i istiyordum. F'te 3 dedin. Bir problem olmalı.
Aynen.
Ne yapacağız?
<laughs>
Demek ki x artı 2'yi 1'e mi eşitleyeceğiz?
Aynen öyle.
Ya. Şimdi x artı 2'yi 1'e eşitliyorum. Sevgili arkadaşlar, her iki tarafına eksi 2 ekliyoruz.
Hı hı.
Siz artı 2'yi karşıya eksi 2 olarak atabilirsiniz. X eşittir buradan eksi 1 mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Evet.
Demek ki bize verilen bir fonksiyon vardı ya. F de x artı 2 eşittir x üzeri 2 artı 2x eksi 5. Burada x duyduğumuz yere
Eksi 1.
Eksi 1 yazın.
eksi 1 yazıyoruz. Karşıdaki ifadede de eksi 1 yazıyoruz. Eksi 1'in karesi nedir?
1
1.
1 artı 2 çarpı eksi 1
eksi 2
eksi 2.
Eksi 2.
1 eksi 2 eksi 5. Ne olur arkadaşlar?
Eksi 6.
1 eksi.
6.
-6.
Eksi 6.
6. Bursa, Bursa, Bolu, Bolu, Balıkesir. Evet arkadaşlar.
Bilecik.
Ah kendimi unuttum.
<chuckles> Kendinizi unuttunuz hocam.
Nasıl
Hocam.
bir alçak gönüllü bir...
Allah'tan ben Bilecikliyim, ben hatırladım.
Ah sağ ol Ceyda. Sen olmasan bir unutacağım.
Ya hocam.
Evet şimdi.
Hocam bir şey soracağım. Şu ilk kısım GX'li olan kısım benim kafamı birazcık karıştırdı. Oraya bir tekrar bakabilir miyim?
Değil mi bir kere daha?
Hocam soruyu baştan çözer misiniz?
Elbet bir gün. Evet arkadaşlar. F aç parantez x artı 2. Bugün Rabia bu türküyü diyorum ya. Bu Türk sanat müziğini zihnime yerleştirdin. Teşekkür ederim. Her soru böyle oluyor.
<laughs> Rica ederim her zaman.
F aç parantez x artı 2 kapa parantez eşittir x üzeri 2 artı 2x eksi 5. Bakın bize f fonksiyonunun eşitliği verilmiş arkadaşlar. X artı 2'nin f altındaki görüntüleri nasıl bulacağız? X üzeri 2 artı 2x eksi 5 aracılığıyla. Tamam.
Evet.
Sonra geçiyorum diğer eşitliğe. G'de x eşittir F'de x eksi 2. Hocam bu ne demek?
Tamam, ben bu kısmı yanlış duymuşum. O yüzden anlamadım hocam.
Bu ne demek? X'in G altındaki görüntüleri x eksi 2'nin f altındaki görüntüleri eşittir demek istiyor.
Hı hı. Evet.
G'de 3 istediği için eşitlikte G fonksiyonu da x'in yerine 3 yazıyoruz.
Hocam.
Bu bir eşitlik olduğu için sağ tarafta durur mu x? Hani bana, hani bana der. Hani öyle bir şey oluyor ya çocuklar, hikayeler. Hani bana, hani bana demiş x. Y ne yazmış? Oo, çok mutlu olmuş. 3 eksi 2 ne olacak? Tamam 1. F'de 1. Demek ki G'de 3, F'de 1 türünden yazılacak. F'de 1'e görüntüsüne ihtiyacım var. Verilen fonksiyonda x artı 2'yi 1'e eşitliyorum. X yerine eksi 1 yazarak F'de 1'i buluyorum. Bu da 3'ün G altındaki görüntüsünü veriyor arkadaşlar. Anlaştık mı?
Hı hı.
Aynen.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ben anladım. Evet.
Şey, doğru mu mantık kurdum? Sadece teyit etmek için soruyorum. Ben bu soruyu bana verseydiniz bileşkeden gider, bileşke mantığıyla çözerdim ama yanlış mı yapardım? Hani burada bileşke vermemiş ama ben yine o mantığa benzeterek çözerdim bu soruyu.
Şöyle bileşke fonksiyonda çok zorlardın. Yani öyle söyleyeyim sana. Hani soruyu zorlamana gerek yok. Çünkü çok basit bir şekilde 3'ün G altındaki görüntüsünü istiyor. Yani şimdi gx eşittir f'de x eksi 2. Burada f veya g fonksiyonun tersi. G fonksiyonu bilmiyorsun. F fonksiyonu biliyorsun. Ama x artı 2 de f fonksiyonunu biliyorsun. Karşı taraftaki ifade de karışık bir ifade. Dolayısıyla hani çok basit bir şekilde eşitlikten yararlanarak çözebiliriz. Ama bileşke fonksiyonu da denersek çözülebilir. Şimdi arkadaşlar gelelim fonksiyon sayısı. Fonksiyon sayısını bulmayı biliyor muyuz?
B üzeri A'dan bulunur.
Evet.
Yani A'dan B'ye fonksiyonsa eğer.
Aynen öyle. Şimdi 10. sınıf fonksiyonlar konusunu gördüğü için Rabia daha rahat. Şimdi A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu var arkadaşlar. A tanım kümesi, B değer kümesi. A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu sayısını nasıl buluruz? Ama onun öncesinde size bir şey bahsetmek istiyorum. Şimdi biz f fonksiyonunu Venn şeması yöntemiyle eşleştirme yaptık değil mi çocuklar? Bunu gördük. Tanım kümesiyle değer kümesindeki elemanları eşleştirdik. Bunu yaptık. Daha sonra liste yöntemiyle eşleştirme var arkadaşlar. Bakın Venn şeması yöntemini kullandık. İkinci durumda fonksiyonlarda liste biçiminde gösterim. Hocam nasıl yani, anlamadım. Şimdi arkadaşlar A kümesi eşittir aç küme parantezi 1,2,3. B kümesi aç küme parantezi A virgül B virgül C virgül D. Bakın biraz önce biz bunu iki küme arasında Venn şemasıyla gösterdik gösterimi. Liste yöntemiyle hocam fonksiyonların elemanları nelerden oluşur? Bilen var mı? Liste gösteriminde fonksiyonların elemanları nasıldır? Fonksiyonların elemanları bir tanım kümesinden
Nasıl?
Sayma yöntemiyle mi?
Fonksiyonları unuttuğumu fark ettim.
Onu mu soruyorsunuz hocam?
sıralı ikili arkadaşlar.
Ha.
Ha, şu sıralı ikili.
Fonksiyonların elemanları sıralı ikililerden oluşur. Biz sıralı ikilileri nereden biliyoruz hocam? Kartezyen çarpımından arkadaşlar. Kartezyen çarpımını şöyle ifade edelim. A kümesinden B kümesini tanımlı birinci bileşen A kümesinden, ikinci bileşen B kümesinden alarak oluşturulan sıralı ikililerin tüm sıralı ikililerin kümesine kartezyen çarpım kümesi diyorduk. F fonksiyonu da arkadaşlar özel bir bağıntıdır. Kartezyen çarpımının bir alt kümesidir. Ve fonksiyonlar sıralı ikililerden oluşur elemanlara. Liste gösterimini nasıl yapacağız derseniz F eşittir aç küme parantezi 1 virgül A sıralı ikilisi virgül 2 virgül B sıralı ikilisi virgül 3 virgül C sıralı ikilisi. Bunu da anlatmak istedim sevgili çocuklar. Biz kümeler arasında gösterimini yaptık. Venn şeması gösterimini yaptık. Bu liste gösterimi sıralı ikililerden oluşur. Kartezyen çarpım kümesinin bir alt kümesidir. Ve son gösterim kaldı. Grafik gösterimi sevgili arkadaşlar. Bundan sorumlu değilsiniz. Şimdi bunu da hatırlattıktan sonra fonksiyonların sayısı için A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonunda A'nın eleman sayısı M olsun. B'nin de eleman sayısı N olsun çocuklar.
N üzeri M diyoruz. Yani değer kümesi üzeri tanım kümesi. Bakın tekrar edelim. A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu sayısı için ne yapıyormuşuz? A kümesi eleman sayısı 5 olsun. Atıyorum. B kümesinin eleman sayısı da 3 olsun. Tamam mı? A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu sayısı dediğimizde sevgili arkadaşlar, B'ye ne demiştim bu arada? 3 mü dedim, 5 mi dedim?
3 hocam.
3 mü dedim?
3.
3 dedim.
3 dediniz.
Tamam.
B3 A5.
3 üzeri 5. 3 üzeri 5'ten ne olacak arkadaşlar?
243.
Üzeri 5.
243.
700 700 729 değil mi?
Arkadaşınız 729 diyor.
O 3 üzeri 6'nın değeri değil mi?
Bir dakika, 243 pardon hocam. 243 çok gittim. Çok gittim 243 pardon.
240. Neden sizce böyle bir formül var?
Çünkü sayma yöntemiyle yapıyoruz. Hani
Çarpma yoluyla sayma yöntemiyle yapıyor.
aynen. Mesela tanım kümesinde her bir eleman yalnız bir defa eşlenecek.
Hı hı.
Mesela 5 eleman var A'da. Bir elemanı aldım mesela 3 kişiyle eşledim. İkinci eleman da 3 kişiyle eşlenebilir. Bu mantıktan dolayı değil mi?
Evet, aynen öyle.
5 defa 3 ama hocam siz fonksiyonları anlatırken söyleyecektim ama arkadaşlarım kafalarında belki daha iyi öyle canlandırırlar bu eşlendirme şeklini. Ben daha iyi öyle anlıyorum. Mesela bu tanım kümesini öğrenciler, değer kümesini de sınıf olarak görüyorum. Hani bir öğrenci iki sınıfı olmaz değil mi? Ben işte siz 12. sınıfsınız, 12A'ya gidip 12B'ye de gidemezsiniz. O mantıkla düşünüyorum. Belki arkadaşlarım da böyle kafalarında canlandırırlarsa.
Şimdi ben onu söyleyeceğim. Yok, doğru söylüyorsun ama o ne yazık ki farklı kavram yanılgıları oluşturulabiliyor. İşte anne çocuk ilişkisi vardır, kıyma makinesi vardır. Ama bunlardan bana en masumu şey geliyor. Plaka. Mesela her arabanın bir plakası var, doğru mu? Sevgili arkadaşlar.
Aynen.
Heh.
Evet.
Hı hı.
Şimdi bu her arabanın plakasını düşünelim mesela. Bir plakanın mesela 11 Bilecik plakası. 11'e ait birden fazla araba olabilir mi?
Olur.
Olabilir. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Tamam. Ama bir arabanın birden fazla plakası olabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Olamaz arkadaşlar.
Hayır.
İşte buradan ne anlıyoruz? Plakaları tanım kümesi, Arabaları da değer kümesi olarak düşünebilirsiniz. Veya her sokakta her evin bir kapı numarası vardır, doğru mu?
Evet.
Bir evin iki tane kapı numarası olabilir mi?
Mümkün değil.
Kapı numarasını tanım kümesi, evleri de ne olarak düşünebiliriz? Değer kümesi olarak düşünebiliriz.
Eğer gelirse
Hani bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Okul sınıf ilişkisi, dediğim gibi anne çocuk, plaka, araba gibi örnekler çoğalabilir. Şimdi burada da fonksiyon sayısında da hani arkadaşınız o konuda onu da hatırlatmış oldu. Teşekkür ederim Rabia'cığım. Neymiş? Değer kümesi üzeri tanım kümesi. Bunun sebebi de şu. Tanım kümesindeki her elemanın değer kümesi sayısı kadar seçeneği vardır çocuklar. Bu seçeneklerin çarpımı bize fonksiyon sayısını verir. Mesela A sayısı 3 dedim. B sayısı 5 olsun. Şimdi A sayısındaki bir elemanın 5 tane eşleşebileceği eleman var. Daha sonra ikinci elemanın 5 tane eşleşeceği bir eleman var. Üçüncü elemanın da 5 tane eşleşeceği eleman var arkadaşlar. Yani 5 üzeri 3 olur. 5 üzeri 3'ten de sonuç ne olur? 120.
125.
Anlaştık mı acaba?
Aynen.
Var mı anlamadığımız bir yer?
Hocam siz B'yi 5 olarak mı aldınız?
Ha, burada değiştirdim. Evet, B'yi 5 olarak aldım.
Evet.
Aha, değiştirdim kızım soruyu. Anlaştık mı?
Aynen.
Tamam. Diğer soru. A kümesi eşittir. 1, 2, 3, 4, 5. Elemanları bunlar. Liste yöntemiyle gösterilmiş. Buna göre tüm elemanlarında F aç parantez A kapa parantez eşit değildir. A koşulunu sağlayan kaç tane A'dan A'ya F fonksiyonu vardır? A 120, B 2 üzeri 10, C 6 faktöriyel, D 24, E 2 üzeri 8. Şimdi bu sorudan ne anlıyoruz? A 1, 2, 3, 4, 5 tanım kümesinin elemanları verilmiş sevgili arkadaşlar. Şartı ne? A'nın F altındaki görüntüsü A'ya eşit olmayacakmış. Bakın bunu önce yorumlamaya çalışın. Bu koşul sağlayan kaç tane A'dan A'ya F fonksiyonu vardır diyor. Bakın şimdi nasıl yapacağız? Ben de merak ettim. Şimdi bu ne diyor çocuklar? Şunu mu söylüyor? F aç parantez 1 kapa parantez eşit değildir 1 mi diyor?
Galiba.
Evet.
F'de A eşittir A ne demek? 1'in F altındaki görüntüsü 1 olamaz demek. Doğru mu?
Hı hı.
2'nin F altındaki görüntüsü ne olamaz demek?
2 olamaz.
2.
2 olamaz. Aynı şekilde 3'ün, 4'ün ve 5'in de kendisi olamaz demek. Doğru mudur?
Aynen.
Tamam, çok güzel. Şimdi başlayalım o zaman. Tanım kümesinden biri aldım. Tuttum arkadaşlar.
Hocam galiba buldum.
Heh, söyle.
Hocam 258.
2 üzeri 8 bir bakalım. Şimdi 1'in 1 dışında 4 tane eşleşeceği durum var arkadaşlar. 2'nin kendisi dışında 4 tane eşleşeceği durum var. Bunları çarpma yöntemiyle sayıyoruz. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. 5 tane her elemanın 5 tane her elemanın 4 tane durumu var.
4 üzeri 5'ten 2 üzeri 10.
4 üzeri 5 oluyor. 4'ü de 2 üzeri 2 olarak yazarsak ne olur?
2 üzeri 10 yapıyor toplamda.
2 üzeri 2 üzeri 5'ten 2 üzeri 10 yapıyor.
Bu.
Anlaştık mı? Sorabilirsiniz, dinliyorum.
Hocam şu an kafamda iyice